Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Kalp Yarası dizisinin 18. bölüm reyting sonuçları geldi arkadaşlar. Maalesef 18. bölüm reytingleri çok kötü oldu. Gerçekten de böyle olacağını hiç düşünmüyordum. Bu hafta reytinglerin daha iyi olacağını düşünüyordum. Ama bakalım 19. bölüm fragmanı nasıl gelecek? Umarım 19. bölümü iyi olur da. Çünkü böyle giderse, eğer reytingler düşerse dizi final yapabilir. Şimdilik benden bu kadar. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Diğer videolarımda görüşünceye dek.